Bugün birlikte Looking Up I See Only a Ceiling, yani yukarı baktığımda sadece bir tavan görüyorum isimli oyuna bakacağız. Birazcık psikolojik bir oyun, anladığım kadarıyla gergin bir havası var. Karakterimiz evde tek başına yaşayan, dersini çalışmak isteyen biri. Ama bir şekilde tavan arasında bir şey olduğunu hissediyor ve bunu araştırmaya çalışıyor. Biz de onun hikayesine tanık olacağız. Hemen oyna diyelim. İlerlememiz kaydedilecekmiş. Tamam. Biri bizimle konuşuyor ama tam olarak söyledikleri de anlaşılmıyor. Hadi kalk demeye çalışıyor bize. Hadi dedim diye ısrar ediyor bir adam figürü. Büyük bir gülümsemesi var ama gözleri yok. Kalksana dediği anda biz de uyanıyoruz. Sanki bir şey duymuş gibi. Ama yatakta doğrulduğumuz zaman çevrede kimsenin olmadığını görüyoruz. Harika bir gün ama evde oturup ders çalışmalıyım. Demek ki yarın sınavım var. Tabii önce kahvaltı etsem iyi olur diye de ekledi. Şimdi burası bizim odamız. Az önce kalktığımız yatak bu. Yeni kalktım ama hala uykum var. Evet, bu hep oluyor bana da. Camdan bir bakalım. Yağmur dinmiş, harika bir gün olacak. Güneşli bir hava var dışarıda. Bir de üstüne şöyle kapalı, yağmurlu falan bir hava olsaydı daha gergin olabilirdi belki. Bu tabloya bakmak bana huzur veriyor. Bir tablomuz varmış. Şurada bir tane fotoğrafımız var. Klasik bir oda işte. Şöyle devamına bakalım. Çalışma masamız, bilgisayar, insan anatomisi resimleri. Bu şemalar ders çalışırken işime yarıyor. Bu bilgisayar değilmiş bu arada ya. Sadece şemaymış. Ben ekran var zannettim şurada. Üniversite sınavına hazırlanırken benim masamın önü böyle bütün her taraf edebiyat notlarıyla ve coğrafya haritalarıyla kaplıydı. Sağ tarafa da matematik formülleri yazıyordum. Her yerde kağıt vardı ve şey düşünüyordum. Artık bunları o kadar iyi öğrendim ki hayatım boyunca unutmayacağım. En azından genel kültür oldu bir bakıma falan diyordum. Ama sonra insan unutuyor gerçekten, bunu fark ettim. Elinize alıp baştan sona okursanız bir kitabı anca onu unutmuyorsunuz. Öylesi daha güzel. Bu nedir? Notlarımız var. Anatomi sınavına hazırlanıyoruz. Yine bunu biliyoruz zaten. Şuradan da bir bakalım. Açı değişti. Yağmur dinmiş, harika bir gün, tamam. Bu ne? Çocuklar parkta oyun oynuyor. Her şey çok güzel şu ana kadar. Suyumuz var, kitaplar. Bunlara baktık zaten. Buna da bakalım, notlar. Ve sağ tarafta bir kapı mı bu? Yok, gardırop. İhtiyacım olan her şey burada. Önce kahvaltı, tamam. Bizim görevimiz kahvaltı etmek şu an. Çıktık odadan ve koridordayız. Şimdi buraya bir bakalım. Evin anahtarlarını buraya koyuyorum. Tamam. Bu nedir?
Bir fatura mı gelmiş? Mektup var. Broşürler, faturalar. Bugün bunları toplayacağım. Dışarı bakayım mı bir anda? Kapımı çalanlara buradan bakıyorum. Tamam baksana. Yok. Şemsiyemiz var. Umarım bugün buna ihtiyacım olmaz. Kapıyı aç. Evden çıkamam. Önce kahvaltı. Tamam kahvaltı. Burası zaten çıktığımız oda. Bir de şuna bakalım. Şunları bir ara toparlamam lazım. Ne olduklarını bilmiyorum ama önemli değil. Peki bu nedir? Tavan arasına giden bir yol. Bakayım. Tavan arasına açılan çıkış kapağı. Yukarıda işim yok. İnşallah yoktur. Birazdan göreceğiz olup olmadığını. Şimdi bu tarafa döndük. Geniş açıyla çizilmiş ya, böyle çok uzun bir koridor izlenimi veriyor. Ve sonunu göremeyince de daha kötü bir havası oluyor. Bunları henüz açmadım. Uzun zamandır burada. Tamam, bunların da bir önemi yok. Evimi bitkilerle süslemeyi çok seviyorum. Odağımı arttırıyorlar. Bu da herhalde bir tablo. Peki şimdi dışarı bakalım. Karşıda biri var. Önce şuraya bakalım. Arka bahçemi yukarıdan görebiliyorum. Şu evde bir tuhaflık var. Ne? Biri bana el sallıyor. Şu adam bak elini kaldırmış, bize el sallıyor. Merhaba. Direkt perdeyi kapatırım bu arada, onu da söyleyeyim. O zaman ilerleyelim artık. Sonunda geldik mutfak. Kahvaltı yapacağız. Al kullan, dön. Önce buraya bakayım. Lavaboyla işim yok. Kahvaltı tamam. Harika oldu. Şimdi kahvaltılık bir şeyler bakayım. Dolaba bakacağız ama önce şuralara bakalım. Çok yüksekteymiş. Her şeyin bir sırası var. Ne olduğunu bilmiyoruz ama. Kapkacağa da ihtiyacım yok. Döndüm dolaba. Ve hemen içinden... Ya abi baksana şuna. Yemek de yemiyorsun ki, ben seni anlamadım. Ne diye dışarı bakayım ki? Her şeyin bir sırası var. Tamam oyun. Oturmanın sırası mı? Lan ne yapmak istiyorsun tam olarak? Kahvaltı etmiyorsun ki dolaptan. Ben mi bir şeyi atladım acaba? Tamam aldık bunu. Elimizde kupayla gelmemiz lazımmış buraya. Tamam şimdi oldu. Saçma yapmışlar burayı. Süper, her şey tas tamam. Masama geçeyim artık. Geç bakalım.
Kahvaltımızı ettik. Şimdi dışarı bakabiliriz artık. Şehir manzaram. Şu kirlileri de topla bakayım. Şimdi masayı temizleyeceğim bir şey lazım. Alalım. Nerede? Şurada yıkarsın. Bir dakika, ne? Lavaboda bir makas bulduk. Ne alaka? Ne biçim kirlenmiş, yıkayayım. Ya insan bir şüphelenir. Bunu senin koymadığın belli. Ayrıca makas komple neden kirlensin ki? Birinci kayıt noktasının kilidi açıldı. Boyalarım falan var, sonra halledeceğim. Öğle yemeğinde kullanacağım. Çıktım. Bu kutunun odamda olması gerekiyordu. Burada ne aradığını bilmiyorum. Hiçbir şeyi de sorgulamıyorsun. Burada işimiz bittiyse gidelim artık. Mutfaktan çıktığım anda bir takvim yaprağının üzerine çizilmiş kırmızı ok işareti beni karşıladı. Burası evimin koridoru değil ki. Mekan değişti bir de. Nedir bu? Takip edeyim bari. Aynen. Aynen. Tam olarak öyle yaparım. Ettik bakalım takip. Ve takip ettiğimizde daha fazla not var her yerde. Her yer takvim. Bak bakalım neymiş bunlar. Haziran ayı özellikle 6, 7, 8, 10, 11'de ünlem var. Buralar çarpı, bunlar niye yuvarlak, ne oluyor? Birkaç takvim. Bazı tarihler kırmızıyla işaretlenmiş. Onu fark ettik. Bence hayal görüyoruz bu arada ders çalışmaktan ya da ne bileyim stresten. Buna bakmıştık zaten. Şuna da bakalım. Bir yığın kitap. Etrafa bir sürü kitap saçılmış. İşte bunlar senin hayal gücün bence. Daha fazlası var. Her yer kitap, geçebilecek miyim bakalım. Geçersin. Şuradan ilerle. Çıkış. Burayı da geçtim mi kapıya ulaşabilirim. Kapıdan çıktığımızda artık bu sefer bir silüet gördük. O da kim? Bir yerden tanıdık ama değil de sanki. Bana doğru koşmaya başladı. Şşt, kitaplara dikkat et. Al yapıştın yere. Dur yardımcı olayım. Git bir de yardım et bakalım. Neymiş bu? Bu sefer de Temmuz yazılı bir takvim var. Yine mi takvim? Belli günleri işaretlemiş. Bunlar da sınav tarihi olabilir mi? Bir saniye.
Ha, bu az önce gördüğümüz adam. Bu sefer gözlerini de görüyoruz. Canım ya, çok naziksin, teşekkürler. Buna sahip çıkmam lazım. Neyse. Sen kimsin ki tam olarak? Selam, hoş geldin. Burası neresi, neredeyim ben diye düşünüyoruz ama bilmem. Nasıl bilmezsin? Seni kitap okurken gördüm. Kütüphane falan mı burası? Kütüphane mi? Haklı olabilirsin. Doğru ya, gerçekten de öyle. Çok güzel değil mi? Ayıklamam gereken bir sürü kitap var. Tabii şu anda buna zamanım yok. Tüm günüm burada geçiyor. Kitap okuyor, günleri takvimde işaretliyorum. Ama neden bunu yapıyorsun işte? İşaretli günlere baksana, bir sürü. O kadar çok ki aklım şaştı. İçimde tuhaf bir his var. Gitsem iyi olur. O makası bulduktan sonra ben çoktan gitmiştim bu arada. Pekala, gitmek istiyorsan kapı şu tarafta. Bir de... Dur ya, hemencecik gidecek misin? Niye ki? Niye mi? Evime dönmek istiyorum. Evime derken? Evime derken evime işte, yaşadığım yere. Evine mi döneceksin? Evet. Sen kimsin birader? Evime döneceğim deyince dalga geçti ve oturup takvim işaretlemeye devam ediyor şu an. Muhtemelen burası zaten bizim evimiz ve bunu bildiği için gülüp geçti sadece. Ne yapıyorsun bakalım? 13, 8. ay Haziran mıydı? Yok, Temmuz'du sanki. Hazırlanmam gereken bir sürü tarih. Haklısın, çok işim var. Gitmem lazım. Senin de öyle. Bol şans. Sen benim sınav kaygımın vücut bulmuş hali falan mısın acaba? Öyle geliyor. Hepsini okuyabilecek mi acaba? Okuyamayacak tabii ki. Bunca takvimi niye astıysa artık. Bilmiyoruz. Yürüdük tekrar. Az önce ne oldu? Yine evime geldim. Anlık halüsinasyon görüyoruz. Başka bir şey yok. Yorulduğumdan olsa gerek. Ağzımı durulasam iyi olur. İkinci kayıt noktasına da ulaştık. Şimdi tekrar dönsem. Yok, bir dakika, bu değil. Şuraya doğru gidelim. Yok, döndürmüyor. Camdan bakalım, aynı adam orada mı? Hayır, gitmiş. Ayda yılda bir konuşuyoruz komşularımızla. Ne yazıyor? Şu ev benimkinden büyük. Ama adam yok. Acaba oradaki adam mıydı bize gelen? Şimdi şuradan dönelim ve banyoya gidelim. Aç direkt. Kilitli. Dün gece hava fırtınalıydı. Rüzgar açmasın diye kapıyı kilitlemiştim. Banyoya gireceksem anahtar lazım. Abi nereden bulayım anahtar ya? Yine de şu taraflara bir bakalım.
Eminim anahtar buralarda bir yerde. Evet, buradaymış. O zaman defterin arasında mı? Bu sayfadaki konu epey zor. Anatomi sınavına hazırlanıyorsun, bunu biliyoruz. Hayalim başarılı bir doktor olmak. Ders çalışmak epey zor olsa da veya her şeyi ezberlemek. Bazen stresten okulu bırakasım gelse de bırakamam. Hayalimden vazgeçemem. Kesinlikle bu gördüğümüz şeyler sınav stresinden kaynaklı. Stres gerçekten berbat bir şey. Bizi hayatta tutmak için var aslında bir noktada ama aşırısı da zarar veriyor. Sınav öncesi özellikle böyle tam sınıfa gelmişsindir, kağıtlar falan dağıtılıyordur. Karnımdan böyle bir yanma hissi desen değil, böyle bir tuhaf bir his. Lisede bir arkadaşım bunu uçacakmışım gibi oluyor diyerek tanımlıyordu mesela. Ben o günden beri o tanımı kullanırım. Uçacakmışım gibi oluyor derdim sınav öncesinde. Anahtarımızı bulduk bu arada. Ne yazıyor? Yazıyı okumadım. Neyse, banyonun anahtarını kaptım. Bir daha bakalım şuna. Banyo anahtarını ayraç olarak kullanıyormuş. Çok güzel fikir. Ne oldu? Pencerede bir şey var abi, yapma. Hiç hoşlanmam şöyle pencereden biri bakacak şimdi. Kimse yok. Çocuklar gitmiş. Al işte. Pencerenin altından birisi bize elini uzatıyor. Bu da ne? Ne acaba? Az önceki adam olabilir mi? Ta kendisi. Yine mi sen? Ne istiyorsun benden? Ne diyorsun? Seni duyamıyorum. Çok da mutlu görünüyor. Ah, şu matkap sesinden inan artık video çekmek o kadar zor oluyor ki. Tam cümlemi söyleyeceğim, bir şey konuşacağım. İkide bir matkap. Yoruldum artık, bıktım ya bundan. Niye yukarıyı gösteriyorsun? Dur, bekle, gitme. Tavan arasına çıkacağız, orası belli. Az önce ne oldu? Stresten olsa gerek. Dinlenmek istesem de ders çalışmam lazım. Vaktim kalmadı. Önce banyoya gideyim de. Bu sınav baskısı falan o kadar yüksekti ki rüyamda Mehmet Rauf'u falan görüyordum ben artık, edebiyatçıları görüyordum. Ya da işte rüyamda ders çalışıyordum falan, öyle şeyler çok oluyordu. Hadi bakalım gidelim şu banyoya. Aç kapıyı. O da hadi bakalım dedi bu arada. Aynı şeyleri söyledik. Elimi yüzümü yıkayacağım sadece. Banyoyla işim yok. Kendine bir bak bakalım. İyi misin? Dişini bir fırçala. Nane aromalı bir diş macunu. Dişimizi fırçalayalım. Nasıl görünüyorum? Yorgunum. Hadi fırçala bakalım dişleri. Bu ne? Biraz diş etlerim yandı. İltihaplanmış olmalılar. Dişimizi fırçaladık. Derken Yer yarılıyor ve içinden bir şeyler çıkıyor. Boğazımızı sıkıyor. Bu bariz sınav stresinin vücut bulmuş şeysi işte. Boğuluyoruz bir yandan. Boynuma bir şeyin sarıldığını hissettim. Boğulacaktım. Banyomdaki bu çukur da neyin nesi? Çökecek gibi görünüyor. Kaçsam iyi olur. Yok canım kaçma, öyle bir etrafa bakalım önce. Ya yukarıdan kan sızıyor, bir şeyler oluyor. Bu tarafa bakalım. Bir banyo mu yapsak? Aman bu ne? Bu mankenin burada ne işi var? Ben de aynen bu şekilde duş alıyorum. Çok tuhaf. Şu anda bunlara elimi sürmek istemiyorum. Tamam, çukura bakalım. Havlular kan oldu. Bak bakayım buna. Bir çift göz. Dipsiz bir çukur. Dibini göremiyorum. Tüyler ürpertici. Ya bir sal artık beni. Selam. Fazla eğilme. Sakın ha, çok tehlikeli. Kapı kapalıydı. İçeriye nasıl girdin? Doğru söyle, çukurdan çıktın değil mi? Yok artık, deli misin? Böyle çukurlardan korkarım ben. Kimsenin de böyle bir çukura düşmesini istemem. Söyle madem, içeriye nasıl girdin? Kapıdan girmediğim besbelli. Yine gıcık bir gülüş. En başından beri seni izliyordum. Çok enteresansın. Ne demek o? Farkındaysan zamanın doluyor. Sesi duyuyor musun? Tik tak. Ne alaka? Evimde ne işin var? Aa, şimdi anladım. Beni buraya sen kilitledin. Ne istiyorsun, fidye mi? Beni buradan çıkar. Sana istediğin her şeyi veririm. Fidye mi? İşim olmaz. Tek istediğim canını almak. Şaka şaka. Yalnız buradan çıkmak hiç kolay olmayacak. Burası insanı düşündürüyor. Unuttuğun önemli bir şeyi hatırlamaya teşvik ediyor. Bu işin son adımı. Başka bir yaratık daha geldi. Yine mi be? Öf, onca uğraş. Ne oldu? Ah, zamanı gelmiş yine. Ama sana güveniyorum. Bu sefer başaracaksın. Döngüden kurtul. Döngüden kurtul derken ne demek istiyorsun? Görüşürüz. Dur, ne yapıyorsun? Öylece çıkıp gidemezsin. Niye ki? Üzgünüm, acelem var. Kimsin sen? Bana bir yerden tanıdık geliyorsun. Söylesem ne fayda? Nasılsa unutacaksın. Ama eminim bunun üstesinden kendi başına geleceksin. Neticede çok zeki birisin. Hadi bakalım, görüşürüz. Ve çekip gitti. Gitsin daha iyi. Cidden banyo kapısından çıkıp gitti. Peki kapıyı nasıl açtı? Çıkalım. Bir tuhaflık seziyorum ya, ne sezmesi, her şey karşında zaten. Su sesi duyuyorum ama banyodan gelmiyor sanki. Bir yerde bir sızıntı olabilir. Belki de yorgunluktandır. Her neyse, etrafı bir kolaçan etsem iyi olur. Dördüncü kayıt noktası. Şimdi su sesi mutfaktan geliyor, banyodan olmadığına göre. Gidip mutfağa bakalım.
Lan ne oluyor? Yürüyemiyorum. Hayır, camdan geliyormuş. Etrafı su basıyor. Ne yapacağım? Yolunu bulup kaçmalıyım. Hem de hemen. Düz devam edelim. Tamam. Buradan bir şey almalı mıyım? Camdan baksam atlayamam, çok yüksek. O zaman geri dönüp kapıdan çıkalım. Şuraya bir bakayım. Lıkır lıkır akıyor. İyi de nereden? Su basmaya devam ediyor etrafı. Kapıyı aç. Buradan kaçabilirim ama evin anahtarlarını bulamıyorum. Zorla açmayı deneyebilirim. Yok, açılmıyor. Başka bir çıkış yolu. Abi nereden çıkacaksın? Başka yok. Anahtar burada olabilir mi? Ev anahtarı yok. Odana dön yine. Belki burada işime yarayacak bir şey vardır. Evet, kesin var. Gardıroba bakalım. Al şunu. Bu alet işime yarayacak. Gideyim de şeyde deneyeyim. Kapıda mı? Dön şimdi hemen. Aç bakalım. Abi niye? Bununla zorlasaydık. O zaman geriye tek bir yol kalıyor. O da banyo. Şuraya atlayalım. Çukuru inceleyecek vaktim yok. Kaçıp kurtulmalıyım. Bu da yok. Bu da sular altında kalmış. Niyeyse. Bu benim kesin. Kendimi dışarıdan görüyorum. Hoş bir manzara değil, evet. Burası da değil abi. Burada da yok. O zaman tavan arasına gidiyorum artık. Aç bakalım şunu. Artık yukarı çıkabilirim. Ve tavan arasına çıktık. Kitaplarım, kutularım neredeler? Peki ya tüm bu kapaklar neyin nesi? Burası tavan arama hiç benzemiyor. Şu nedir? Zor durumda bir arkadaş. Yerde hareketsiz biri var. Burada ne olmuş acaba? Bilmiyorum, çok iyi şeyler olmamış. Bu ne? Farklı bedenler. Korkunç bir manzara. Hiç iyi hissetmiyorum. Bir de iyi hissetseydim bunları görüp. Devam. Yine başka bir beden. Bu çıkış kapağı benimkine çok benziyor. Sanırım anladım. Tüm bu kapaklar ve yerde yatanlar bana benziyor. Tüm bunlar stresten mi yani şimdi? Korkuyorum. Bir çıkış yolu bulmalıyım. Bunların sonunda yatağımızda ya da banyoda uyanacağız değil mi? Uykuya dalmışız meğer falan olacak. Az kaldı. İlerle bakalım. Olamaz. Ne oldu?
Geliyor stres. Ve evet, zaman kaygısı, işte sınavıma bu kadar gün kaldı, nasıl çalışacağım, konuları nasıl yetiştireceğim falan muhabbetleri. Bazen rüyamda bir şeyin beni kovaladığını da hissediyorum. Belki bu rüyaların alt metni ya da işte anlamı mı dersiniz ya da bunları görme sebebimiz böyle bir şeylere yetişmek ya da kaçtığımız bir sorumluluk olabilir. Bu da ona benziyor. Uzun kollu, garip bir silüet ve bariz zaten saat bizi kovalıyor. Defol bırak beni diye kurtulmaya çalışıyoruz ama bizi yakaladı. Yanıma hiçbir şey almadım ki. Aa, bir dahaki sefere yanımıza bir şey alırsak kurtulabiliriz belki. Dur lütfen bırak beni. Yardım edin. Ama hiçbir şey yardımımıza gelmedi. Kötü son. Ah lan. Dur buna bir şey düşünelim hemen. Şimdi şuradan yeniden başlayalım ve bu sefer mutfağa dönüp makası alalım. Çünkü başka alınabilecek bir şeyle karşılaşmadık. Mutfak burası çıkış. Mutfağa gidelim. Cam kırılacak yine falan filan. Gittik buraya. Şuna bak. Al makası. Aynen öyle. İşime yarayabilir. Şunlara bakalım mı? İşe yaramaz. Lazım değil, lazım değil. Bu. Tamam. Bu elimizde dururken geri dönelim. Ve şimdi odamıza gidip tavan arasını açmak için gardıroptan şu şeyi de alalım. Ver hocam bunu da. Süper. Aç şimdi burayı. İşe yaradı. Tamam. Bu sefer elimizde makasla girdik buraya. Ve bu öcümsü şey bize saldırdığı zaman makası kullanacağız. Yine aynı şeyler değil mi? Makası getirdiğim zaman burada bir farklılık var mı? Yok. Benim gibi acı çeken başka gençler ya da kendimin farklı versiyonlarını görüyorum burada. İlerledim. Ve en sonunda öcüyle 1v1 atacağım şimdi. Gel bakalım, bu sefer makasım var. Kaçmaya başladık önce ama bizi bir şekilde yakalayacak. Sonrasında defol bırak beni. Canım acıyor. Şu şeyin icabına bakmam lazım. Kullan makası. Aynen öyle. Makası sapladık yaratığa. Gördün mü gününü?
Yaratık bir anda bizi saldı. Kaçma zamanı şimdi. Hadi ilerle. Çıkış karşıda görünüyor. Başaracağım. Ve... İşte dediğim gibi ya yatakta uyanacaktık ya banyoda. İyi de burası... Banyom değil mi? Evet, banyon. Çukur da yok olmuş. Çünkü kafayı sıyırmışsın artık ders çalışmaktan. Çık birazcık dolaş. Bütte verirsin dersini ya da bir sene uzar okulun. Yorgunluktan burada sızmış olmalıyım. Yoksa bayıldım mı? Bayılmışsın artık. Şu anda kendi evimde miyim? Her şey gerçeklikten o kadar uzak ki. Bir saniye. Bir eksiklik hissediyorum ama öte yandan da üzerimden büyük bir yük kalkmış gibi. Hadi bak bakalım. Daha iyi hissediyorum. Sanki tüm dertlerim uçup gitmiş. Zaten etraf daha renkli gözükmeye başladı sanki. Her şeyden, herkesten uzaklaşıp ve yeni bir kayıt noktası açıldı. Aa, iyi son. Keşif modunun kilidini açtık. Oynadığımız için teşekkürler. Ya oyunun basit bir mesajı var aslında. Onu da zaten ilk dakikalardan hissettiriyor size, belli ediyor yani kendisini. Daha farklı bir şey olduğunu düşünmüştüm. İşte tavan arasında ses falan ama değilmiş hiçbiri. Olay bizim zihnimizdeymiş tamamen. Şu keşif moduna bir bakalım. Ama sıfırdan başlatmıyor. Dışarı çıktık, alışveriş yapıp geri dönmüşüz. Bacaklarım niye bu kadar kısa çizildi? Eve döndüm. Harika bir gündü. Yaşadıklarım hala aklıma gelip dursa da artık evde özgürce dolaşabilirim. Tamam. Son olarak kapıdan bir çık bakalım bir de. Çıkıyor musun? Bak faturaları toplamış. Eve daha yeni döndüm, dışarıya çıkamam. Tamam. Aslında hepinizin dönem dönem yaşadığı, hatta aktif olarak yaşamakta olduğu şeyler belki de bunlar. Ama hiçbir şey sağlığınızdan kıymetli değil sonuç olarak. Düzenli olmak, planlı çalışmak bir şeylere, erteleme fikri ağır bastığı zaman hemen harekete geçip az da olsa bir süre ayırabilmek derslere sonrasında çok daha rahat hissettiriyor. Çünkü şu da oluyor, mesela atıyorum arkadaşlarınla dışarı çıkmak istiyorsun ya da bilgisayardan bir oyun oynamak istiyorsun, başka bir şey yapmak istiyorsun, neyse. Yeteri kadar ders çalışmadığın için ya da bir sorumluluğun var, o sorumluluğu yerine getirmediğin için oyun oynamaktan da arkadaşlarınla dışarı çıkmaktan da keyif almıyorsun bu sefer. Ya da kendini cezalandırarak ders çalışmadım o yüzden oyun da oynamayacağım diye cezalandırarak oyun da oynamıyorsun, keyif de almıyorsun, daha da berbat oluyor, ders de çalışmamış oluyorsun. O yüzden bunlar yerine az da olsa ya da belli aralıklarla ilgilenip sonrasında ne yapıyorsak yapmak çok daha iyi hissettiriyor en azından benim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle bir oyunmuş. Kendinize çok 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 iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Öptüm. Bay bay.